Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ali Muhammed ve evlad ehli beyt. Bismillah, Allah Allah.
Allah Allah.
İlahi ya Rabbi, ellerimizi açtık, boynumuzu büktük, sana yalvarıyoruz. Bu yavrularımızın nikahını hayırlı uğurlu eyle, birlikte yaşamalarını muktedir eyle. Yuvalarına mutlu, hayırlı, uğurlu eyle. Bunlardan gelecek nesilleri öncelikle vatanımıza, milletimize ve her iki aileye de hayırlı uğurlu eyle. Nuru Nebi Keremi Ali Pirimiz Hünkar Hacı Bektaşi Veli'nin hüsnü himmetlerinin üzerinde hazır ve nazır eyle.
Ay sizinkiler ağlıyor, bizimkiler de ağlıyor. Baksana hepsinin gözleri yaş.
Cenab-ı Allah hayırlısıyla düğünümüzü tamamlamayı ve bu gençlerimize hayırlısıyla bir yastıkta sağlıkla kocamayı nasip eyleye.
Allah Allah.
Dil bizden ola, nutuk pirden ola, kabulü Allah'tan ola.
Allah Allah.
Dualarımızın kabulü, düğünümüzün hayırlı uğurlu olması için El Fatiha ve selavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ali Muhammed ve evlad ehli beyt. Allah hayırlı uğurlu eylesin. Her iki ailemize de sağlık sıhhat nasip eylesin.
Allah Allah. Allah hayırlı uğurlu eylesin.
Yürü. Hadi çıkabilirsin.
Hadi aşağı.